Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Instagram üzeri gelen bir modelimiz var arkadaşlar. Hem kolay hem güzel bir model. Arkadaşımız istemiş. Şimdi biz de bunu değerlendireceğiz. Modelimiz budur. Şimdi başlayalım bakalım. Şu vereceğimiz arayı gelen resimde bunları biz aslında hemen yanındaki tığ battıya kapatarak yapardık ama bu bir tığ battı içerisine yapılmış. Ben de aynı şekliyle anlatacağım. Şimdi ilk başlarken vereceğim arayı göstererek başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. İlk tığ battısına vereceğimiz arayla başlıyoruz arkadaşlar. Görüntü sorun yok gibi. 1, 2, 3 adet zincir çekip başına bir aldım. Aynı tığ battı içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 5 zincir çektim. Bu ara noktadan girip 2 trabzan arasından kapattım. Tekrar 3 adet zincir çektim. Aynı tığ battı içerisine girip kapattım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, sabitledim. 2 adet zincir çektim. Yandakine girip sabitledim. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı tığ battı içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Aynı tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde vereceğiniz arayı yapacaksınız arkadaşlar. Ben 3 tane bırakıyorum. Sizler istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi çiçeğimizin bu zeminini hazırlayacağız. 2 zincir yandaki tığ battıda kapatalım. Bu 1. 2 adet zincir yandakinde kapatalım. 2. 2 adet zincir yandakinde kapatalım. 3. 8 adet tığ battısı yapacağım. 4. 2 adet zincir yandakinde kapatalım. 5. 2 adet zincir yandakinde kapatalım. 6. 2 adet zincir yandakinde kapatalım. 7. 2 adet zincir yandakinde kapattık. 8. Sayalım yine de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 3 zincir çektim, geriye dönüyorum. İlk yaptığım yuvanın içine girdim, kapattım. 2 zincir çektim, devamındakine kapattım, 2 oldu.
2 adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. 3 oldu. 3 tane tığ battı üzerine tekrar 3 tane tığ battısı yaptım. 2 adet zincirle giriş dönüş yaptım. İlk tığ battının içine, ilk yuvanın içine girip ortasına kapatıp eksilttim. 2 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. 1. 2 adet zincir çektim. En baştakine kapattım. 2. Şimdi 2 tane tığ battı yuvamız oldu. 2 zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip ortasında kapattım. Şimdi 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen yandaki yuvaya girip kapattım. Dönüş yaptım. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisine girip sabitledim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip aynı yuvaya girip iki trabzan arasına girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuvanın içine girip sabitledim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip bu iki trabzan arası giriyorum. Kapatıyorum. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisinde kapatıyorum. Bu işlemi 5 kez yapacağız. 3 oldu. 3 adet zincir gir içine. 1, 2, 3 kere de çıkalım. 5 adet zincir aradan gir kapat. Tekrar 3 adet zincir çekip yuva içerisine girip kapatalım. 3 zincir başına bir al, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir bu ara trabzandan girip kapattım. 3 zincir yuvanın içine girip sabitledim. Yani toplamda 5 tane dalımız oldu arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bakın bir alt yuvaya hemen girdim, kapattım. Kenardan ineceğim. Bir zincir çektim. Bir altına girip kapattım. Bir zincir çekip ilk yuvaya girip kapattım. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Alt zeminimiz, dal kısmımız ve gövdesi bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada 8 tane tığ battısı yapmıştık. 3'ünü bu gövdede kullandık. Burada 5 kaldı. Bu tarafa da 5 adet tığ battısı yapıyorum. 2 zincir çek, yandakine kapat. 1, 2 zincir yandakine 2, 2 adet zincir yandakine 3, 2 adet zincir yandakine 4, 2 adet zincir yandakine 5. Bu kenarına da 5 tane tığ battığımızı yaptık. Şimdi yine vereceğim arayı yapıyorum. 3 adet zincir, başına bir al, yuva içerisine girelim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 5 zincir, bu iki trabzan arası girip kapattım. 3 adet zincir aynı tığ battı içerisinde sabitledim. 2 zincir çektim, yandakine kapattım. 2 adet zincir çekip yandakine kapattım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim, aynı yuvaya. 3 kere de çıktım. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım 2 trabzan arası. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Yuvada sabitliyorum. 2 zincir yandaki yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir yandaki tığ battıya girip kapattım. 3 adet zincir. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir aradan gir kapat. 3 adet zincir aynı tığ battı içerisine kapatalım. Benim verdiğim ara 3 tane pimpirim arkadaşlar. Bakın bu kadar. Şimdi ben ne yapacağım? 8 tığ battısı yapıp yine bu alt gövdesini, sonra bu dallarını yapacağız. Daha sonrasında yine 5 tığ battısı yaptıktan sonra vereceğim arayı. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Beyaz rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden buradaki ilk dalın tepesindeki o 5 zincirli noktaya girip ipimi sabitliyorum. 3 adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başını aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Başına bir aldım girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Dördüncü. 3 adet zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. 5. trabzan olarak. Araya 2 adet zincir çektim. Hemen yandaki yuvanın içine giriyorum. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu birinci trabzan olarak sayıyorum. Başına bir aldım girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü. 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girdim, kapattım. 5. trabzan olarak. Araya 2 adet zincir, yandaki yuvaya giriş yaptım. İpimi sabitledim. 3 adet zincir çektim. Birinci trabzan başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, Dördüncü. 3 adet zincir çekiyorum. 5. trabzan olarak yuva içerisine sabitledim. 2 zincir çektim, yandaki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. Bu 3 tane yuvamda ne yapmış isem bunda ve bunda toplamda 5 yuvama aynı işlemi yapıp tamamlıyorum. Renkli ipimi aldım ve ipimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden ilk yuvanın içinden yeşil, bu beyazın dibindeki yeşil yuvadan giriyorum. Buraya sabitledim. 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. Başına bir alıyorum. Buradan ilk trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Birinci başına bir aldım. Battım, önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım ikinci. Başına bir aldım, battım, önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım üçüncü. Son trabzanın tepesine de biraz burada sonuncu zorluyor arkadaşlar. Battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 tane trabzan oldu. 7 adet zincir çekiyorum yine. 3, 4, 5, 6, 7. Bu iki zincirli noktaya girip kapatıyorum. Tekrar 7 adet zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına bir alıyorum. Buradan hemen yine ilk trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Katını aldım. Bu birinci. Başına bir aldım. Devamındakine battım. İkinci trabzan. Başına bir aldım. Devamındakine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Son trabzanıma da battım. 4 tane trabzan yaptım. 7 zinciri buradaki iki zincirli noktaya girip sabitledim. Bu iki yaprağımda ne yapmış isem son 3 yaprağımda aynı şekil yapıp dönüyorum. Son yaprağımda aynı şekil yaptım. 7 zincir çektim. Yine bu yeşil yuvanın içine, beyazın dibine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir adet zincir çekip ipimizi kestik arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Şuradaki ipimizi de temizleyelim. Evet canlar, modelimiz bu şekilde. İnşallah anlatabildim. Modeli gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.